I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Pas
Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba.
D J Janti.
Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz her şeyi yapın. Bu videoyu sizlerden tam tamına bin beş yüz like bekliyorum. Eğer bin beş yüz like gelirse bu Vine'ların devamı gelecektir. Bakın bin beş yüz like gelirse Vine'ların devamı gelecektir. Bu arada bu videoyu nasıl çektim hemen size söyleyeyim. Dün akşam bir story paylaşmışım Instagram'dan. Hatta Instagram hesabımı şuraya koyuyorum. Instagram'dan story paylaştım ve bir takipçim bana TikTok videosu çeker misin dedi. TikTok ilk orta lise videosu çek dedi. Ben de o yüzden onu kırmadım. Bu videoyu çektim. Size Instagram hesabımı takip edin. Orada bu tür gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.